Herkese merhabalar, ben Elif Duru. Bahçeşehir Üniversitesi İşletme Mühendisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün umarım ki beni LEAD benim ona bir adım daha yaklaştıracak olan üç soruyu cevaplayacağım. Ben sorularıma tersten başlamak istiyorum. Fark yaratmak benim için ne demek? Ben burada fark kelimesini ele almak istedim başlangıçta. Biz fark kelimesini Arapçadan almışız. Arapçada da ayrışma anlamına geliyor, aynı Türkçe'de olduğu gibi. Fakat benim ilgimi çeken kısım daha İngilizce, Fransızca olan kısmıydı. Difference, e, Latince e, ferre kökünden gelen bir kelimeymiş aslında. Ferre ise feribotta da e, görebileceğimiz gibi taşıma anlamına geliyormuş. Bu benim için çok değerli bir bağlantı. Çünkü bence fark yaratmak büyük bir karmaşanın içinde eğer yeterince incelenebilirse bulunabilecek desenleri ortaya çıkartıp düzen adı verdiğimiz sistem içerisine entegre edebilme yeteneği. Birazcık kapalı bir anlatım oldu. Hemen açıyorum bunu. Bu desenler kimi zaman insanlar arasındaki görünmez dinamikler olabilir. Kimi zamansa fikirler arasında belki de hiç de düşünmediğimiz bağlantılar haline gelebilir. Bu sayede toplum için e, içinde bulunduğumuz sistemdeki problemlere yeni çözüm önerileri sunabileceğimiz bir alan yaratmış da oluyoruz bu fark yaratma süreciyle bence. O zaman ikinci sorumuza geçiyorum hemen vakit kaybetmeden. Konfor alanımdan cesur, cesur bir şekilde çıktığım bir anımı paylaşmamızı istemişsiniz. Ee, ben burada bir anımdan bahsedeceğim. <laughs> Ben ortaokuldan beri müzikle uğraşıyorum. Ortaokulda da bir koro içindeydim. Bir iki senedir evet koronun içindeyim ama bizim solistimiz hep aynı. Ee, ben de bu sene söyleyeceğimiz olan şarkıları çok seviyordum. Arasında da Mor ve Ötesi'nden Yaz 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 vardı. Gittim ben öğretmenime. Ee, öğretmenim, öğretmenim ben gerçekten solist olmak istiyorum. Ben bu şarkıları söylemeyi çok seviyorum. Lütfen ben çıkayım sahneye. Ve bir şekilde tekrardan seçme yapmaya ikna ettim hocamızı. E, ardından seçme günü geldi. Ben çok güzel çalışmışım. Elime aldım mikrofonu. Söylemeye başlayacağım. Müzik başladı. Ben başlayamıyorum. Dilim tutuldu. Birkaç kere daha denemek istedim ama ardından elimden mikrofonu aldılar. Çünkü arkamda uzunca bir sıra <laughs> vardı. Ee, o günden sonra ben o sahneye çıkıp yargılanma ve pes etme sürecini defalarca yaşadım aslında. Bunu da e, en net görebildiğim yine müzik kategorisinde yarı konservatuvar finallerimde e, sahneye çıkıp jürinin önünde çaldığım parçalarda her seferinde elim ayağım titrer, birbirine karışır hale gelmişti. Ve ben hep o sahneden üzgün olarak indim.
Bir gün ben lisede e, meslek atölyeleri etkinliği organizatörlüğü yaptığım zaman da e, açılış konuşmam, konuşmacımızı da ilan edeceğimiz ve sahneye çağıracağımız e, sunuculuk görevine gönüllü oldum. Ben bu sürece gönüllü oldum çünkü e, açıkçası beni bir haftadır süregelen dedikoduları aydınlatma fikri çok heyecanlandırmıştı. Bunun yanı sıra içinden geldiğimiz süreci sonuçtan bağımsız olarak aktarabilme heyecanı da vardı tabii ki. Ve ben o gün kendimi aslında normalde çok da e, rahat hissedemediğim boyumdan dolayı topuklu ayakkabılarımı giydim ve o sahneye çıktım. Uzun zaman sonra elime ilk defa mikrofon almıştım ve tüm bu gece gündüz e, uyumadan çalıştığımız, yaptığımız çalışmaları e, tüm bir topluluğa gözleri bana bakan şekilde izledim ve anlattım, aktardım aslında ve ardından Harun Tekin'i davet ettim sahneye. Bu sahne benim için bir başlangıç noktası oldu tekrardan. Çünkü mikrofon benim için yalnızca bir platforma çıkmak değil, kendimi özgür şekilde ifade edebileceğim, sorular sorabileceğim, çözüm önerilerimi sunabileceğim bir araç haline geldi. O günden sonra da sayısız etkinlikte bu sayede deneyimli insanlarla çok farklı şekilde bağ kurma fırsatı buldum. Ve son soruma gelecek olursam aslında eğer on milyon e, dolarım olsaydı neler yapardım? Bence tabii ki de hepimizin aklına böyle kendime şunu alırdım, bunu alırdım demek geliyor. Ama bunların yanı sıra ben çevreme ve potansiyellere odaklanmak istiyorum. Bir yatırım yapacaksam da borsanın yanı sıra geleceğe de bir yatırım yapmak istiyorum. Bu noktada benim hayallerimi süsleyen bir okul açma fikrine belki de bir zemin oluşturabilecek kuluçka merkezi açmayı düşündüm. Çünkü bu sayede yaratıcı fikirleri ve yaratıcı insanları bir araya getirebileceğim, yeni fikirler ortaya sürülebilecek ve topluma katkı sağlayabileceğimiz bir alan inşa etmeyi planlıyordum. Bunun yanı sıra ben burslarla okudum ve bu yüzden e, burs desteğinde ve mentor desteğinde bulunmak istiyorum. Mentor desteğinde bulunabileceğimi düşünüyorum çünkü parayla beraber etrafta bir şekilde geliyor ve bu kadar insanla tanışmak istiyorum. Ee, bu kadar insanla nasıl tanışacağım? Dünyayı gezeceğim, farklı kültürleri ve insanları tanıyacağım. Aynı zamanda ihtiyaçları belirleyerek bunlara uygun çözüm önerileri üreteceğim. Buna en büyük şu anki çözüm önerim yaz döneminde her bedene uygun deniz kıyafeti üretebilmek olacak sürdürülebilir kumaşlarla ve farklı jenerasyon, jenerasyonlardaki tasarımcıları bir araya getirerek yeni değer yaratma sürecinde kültürler, kültürler arası ve jenerasyonlar arası bağlantıyı kurarak. Benden bugünlük bu kadar çünkü zamanımız doldu ama bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.